Ferdi Tayfur'un vefatının 40. günü için okutulan iki farklı mevlid magazin gündemine oturdu. Özellikle Tuğçe Tayfur'la Necla Nazır'ın Eyüp Sultan'daki mevlidinde izdiham çıktı.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Ferdi Tayfur vefat edeli 40 gün oldu ama tartışmalar bitmedi.
Babama böbreğimi verdiğim için para şey yapmışım, istemişim. Hiç böyle bir şey olmadı.
40. gününde onu anmaya geldik ama biz 5 vakit namazlarımızda onu anıyoruz zaten.
Aile Mevlid'de bile ikiye ayrıldı. Tuğçe Tayfur'la Necla Nazır'ın Eyüp Sultan'daki mevlidinde neden izdiham çıktı?
Yavaş! Son Ferdi Bey hakkında bir beyanatım yapmıştı.
Hiçbir şekilde konuşmuyoruz kardeşim. Bizim için bitti.
Tuğçe Tayfur'un topa tuttuğu Ferdi Tayfur'un yeğeni Şirin Gözalıcı'nın mevlidinde neler yaşandı?
Miras dağıtımında en büyük rolü sizin oynadığınız söyleniyor. Siz de hiç konuşmadınız bu konu hakkında ama Şirin Hanım.
Ya çocuklar bugün sorulmaz o ya.
Hani bir açıklama yapsanız aslında en azından son bulacak.
Ve Ferdi Tayfur'un oğlu Timur ilk kez ve çok sert konuştu.
Tuğçe ile küstürmüştür, benimle küstürmüştür. O basın danışmanı yılanın tekidir.
Babasına verdiği böbreği geri istediğine dair sosyal medya paylaşımları ortaya çıkan Timur Turan Bayburt kendisini nasıl savundu?
Ben kendi isteğimle gidip gönül rızasıyla verdim babam yaşasın diye.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Arabesk müziğin dev ismi Ferdi Tayfur'un vefatının üzerinden 40 gün geçti. Bu hafta Ferdi Tayfur'un 40 mevlitleri okutuldu İstanbul, Marmaris ve Adana'da. Vasiyet ve mirasla birlikte Ferdi Tayfur'un ikiye bölünen ailesi iki farklı mevlitle dualar gönderdi merhuma. Bu mevlitlere geçmeden önce Ferdi Tayfur'un ailesi arasındaki tartışmalarla ilgili gelişmeleri getiriyoruz ekrana.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Ferdi Tayfur'un vasiyetnamesinde ismi yer almayan büyük oğlu Timur Turan Bayburt'un babasına verdiği böbreği geri istediği iddia edilmişti. Timur Turan Bayburt'un ortaya çıkan sosyal medya mesajları çok konuşuldu.
Tıpkı kızı Tuğçe Tayfur gibi babasıyla küstü Timur Turan Bayburt vefatı öncesi. Uzun yıllar Ferdi Tayfur'un Marmaris'teki adasında yaşamıştı büyük oğlu. Yayınladığı videoda hakkında tüm merak edilenleri yanıtlayan Timur Turan Bayburt ilk olarak adadan neden ayrıldığını anlattı.
Adadan ayrılış nedenim iki çocuğumla babamın rahatsızlığından dolayı onlara konuşamadığımdan dolayı, üzmemek için konuşmadığımdan dolayı adadan ben gittim. Kimse beni kovmadı.
Büyük oğlu babası Ferdi Tayfur'la aralarının açılmasına neden olan olayları detaylı olarak anlatmasa da duydukları karşısında sarsıldığını söylüyordu.
Duyduklarım beni çok sarstı. Onun için İstanbul'a geri döndüm. Orada bile rahat bırakmadılar beni. Üstüme geldiler yine.
Yıllar önce babası Ferdi Tayfur'a böbreğini veren Timur Turan Bayburt'un bunun karşılığında para istediği iddia edilmişti.
Babama böbreğimi verdiğim için para şey yapmışım, istemişim. Hiç böyle bir şey olmadı. Ben kendi isteğimle gidip gönül rızasıyla verdim babam yaşasın diye.
Peki ya ortaya çıkan sosyal medya mesajları? O mesajlar için ne diyecekti Timur Turan Bayburt?
Antalya'da gözümü açtığımda kimse yoktu. Tuğçe ile Cumali vardı. Babam bana küs gitti. Toprağa küs gitti. Neden biliyor musunuz? Benim medya hesabımı kullanmışlar. Benim hesabım açık, babamın hesabı açık, medya hesabı. Benim medya hesabından kullanım yapmışlar, paylaşım yapmışlar, babama düşman etmişler beni.
Tıpkı Tuğçe Tayfur gibi babasıyla arasını birilerinin açtığını söylüyordu Ferdi Tayfur'un büyük oğlu.
Yani bizim aramızda hiç düşman olacak gibi bir şey yoktu ama bazı hadsizler kendini bilmezler, babama beni düşman etmişler.
Timur Turan Bayburt'un bahsettiği kişi, Tuğçe Tayfur'un vasiyet açıklamasında yeğen olarak kelime oyunuyla tanımladığı Ferdi Tayfur'un yeğeni Şirin Gözalıcı'ydı.
Tuğçe ile babamın arasına giren o basın danışmanıdır. Babamın Tuğçe ile küstürmüştür, benimle küstürmüştür. O basın danışmanı yılanın tekidir. Basın danışmanı falan yok babamın şu anda. Tek Emmaoğlu ilgileniyor. Her tarafa çıkıp basın danışmanı benim, basın danışmanı benim. Senin nesin? Şimdiye kadar bir konser mi yaptırdın?
Ferdi Tayfur'un vefatı sonrası basına açıklamalar yapan avukatına da öfkelenmişti Timur Turan Bayburt.
Ben size ne yaptım? Ne yaptım? Paranızı mı yedim? Ne yaptım? Ortalıkta bir avukat dolaşıyor. Babam onun dizinde ağlamış. Göya. Benim babam kimsenin dizinde de ağlamaz, kolunda da ağlamaz.
Kendini bilmez hadsiz avukat. Babamın ismini kullanma artık. Sen bizim avukatımız falan değilsin. Bana ulaşmaya çalışıyorsun. Ben senden bir şey istemiyorum, seni görmek istemiyorum.
Videosunun finalinde babasına düşman edildiğini söyleyen Timur Turanbayburt yine sert göndermeler yaptı.
Beni babama düşman ettiniz. Babam toprağın altına girdi. Şimdi evlatlarıma mı düşman etmek istiyorsunuz? Utanmaz. Hakkımı helal etmiyorum.
Ferdi Tayfur'un vasiyetiyle ilgili tartışmalar büyürken önceki gün İstanbul'daki iki farklı camide merhum sanatçı için mevlid okutuldu. Tuğçe Tayfur'la Necla Nazır'ın organize ettiği Eyüp Sultan'daki mevliddeyiz.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor.
Eyüp Sultan'daki mevlide ilgi yoğundu.
Allah razı olsun. 40. gününde onu anmaya geldik ama biz 5 vakit namazlarımızda onu anıyoruz zaten. Allah razı olsun.
Ferdi Tayfur'un cenazesinde yaşadığı tatsız tartışma sonrası evinden çıkmayan Tuğçe Tayfur zor bir hamilelik geçirdiği için çok dikkatli geldi Eyüp Sultan'a. Ferdi Tayfur'un vasiyetiyle ilgili gelişmeleri yanıtsız bıraktı.
Onlara hiç girmeyelim. Bugün sadece dua edelim lütfen. Lütfen bugün sadece dua edelim. Başka bir şey konuşmaya hiç gerek yok.
Ferdi Tayfur'un ailesinin geri kalanı İstanbul'daki bir başka camide mevlid okutuyordu aynı dakikalarda.
Her yerde dua okunsun. Her yerde okunsun babama.
Ferdi Tayfur'un 3 milyarlık mal varlığına dair vasiyetin açıklanması sonrası kardeşi Tuğçe Tayfur'la beraber hareket etme kararı alan oğlu Timur Turanbayburt da Eyüp Sultan'daydı.
Başımız sağ olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Evet, Allah razı olsun. Üzgünüz yani. Söyleyecek bir şey yok. Üzgünüz yani.
Vasiyette ismi yer almayınca ismi ve hayat öyküsüyle bir kere daha gündem olan Timur Turanbayburt ısrarlı soruları yanıtsız bıraktı.
Ya üzülüyoruz, üzülüyoruz. Üzülüyoruz. Ya şimdi bir şey söyleyemem. Mahkeme süreci. Mahkeme, he. Mahkeme var.
Eyüp Sultan'da kılınan namazlar sonrası Ferdi Tayfur'un ruhuna dualar edildi. İlgi o kadar yoğundu ki Mevlid'e, çıkışta inanılmaz bir arbede yaşandı.
Kaldırmayın, kaldırmayın.
Ferdi Tayfur'un eski hayat arkadaşı Necla Nazır'ın camiden çıkışı sırasında büyük bir izdiham çıktı.
Necla Nazır cami çıkışında mirasla ilgili sorulara tepki gösterdi.
Miras konusunda ikiye bölündünüz. Ne miras? İkiniz ayrı yaptınız. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Necla Nazır'ın ardından Tuğçe Tayfur'un camiden çıkışı sırasında da izdiham devam etti.
Koridoru açın, açın. Bir saniye. Lütfen, bakın lütfen. Ya açar mısınız burayı?
Bir sakin olun. Bir sakin olun. Allah aşkına tamam, sakin olun.
Yoğun kalabalık yüzünden Tuğçe Tayfur zor anlar yaşadı.
Allah razı olsun gelen herkesten. Çok teşekkür ediyorum. Babamın ruhu şad olsun.
İnşallah.
Allah mekanını cennet etsin. Hepinizin ayaklarına sağlık. Ama ne olur yağmur altında kaldınız. Biz her gün duaya devam edelim babaya, oldu mu? Allah razı olsun.
Bizim babamız.
Allah razı olsun.
Mevlüt okundu ama.
Her yerde okundu mevlüt. Her yerde. Bütün illerde.
Kırgınlık var mı efendim?
Bütün illerde okundu dualar. Tamam mı? Hadi geçelim. Sağ olun. Bugün sadece dua. Bugün sadece dua.
Ferdi Tayfur'un cenazesinde yaşanan izdihamın bir benzeri yaşandı Eyüp Sultan Camii'nin avlusunda. Necla Nazır ve Tuğçe Tayfur'un bindiği minibüsün içine kadar uzandı mikrofonlar.
Son Ferdi Bey hakkında bir yansım yapmıştı.
Hiçbir şekilde konuşmuyoruz kardeşim. Bizim için bitti.
Peki efendim.
Basınla her şey bitti.
Mevlütleri neden ayırdınız?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Soruları güçlükle yanıtlayan Necla Nazır camiden helallik isteyerek ayrıldı.
Allah razı olsun. Hayırlı geceleriniz olsun. Allah kabul etsin. Helal edin.
Eyüp Sultan'da bunlar yaşanırken Ferdi Tayfur'un yeğenlerinin Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde okuttuğu mevlid sakindi.
Yapıştı canıma bir kara sevda.
Mevlidi organize eden Ferdi Tayfur'un yeğeni Şirin Gözalıcı camiden çıkarken soruları yanıtsız bıraktı.
Aynı zamanda Eyüp Sultan.
Ne güzel yani, her yerde okunması ne kadar ulu bir insanmış ki İstanbul'da iki mevlüt olmuş. Kimseye de şey olmaz yani.
Miras dağıtımında en büyük rolü sizin oynadığınız söyleniyor. Siz de hiç
Ya çocuklar bugün sorulmaz o ya.
Hani bir açıklama yapsanız aslında en azından son bulacak.
Cenazede yaşanan gerginlik, vasiyet tartışması ve iki farklı mevlitle iyice açıldı Ferdi Tayfur'un ailesinin arası. Ömrünün son günlerinde Ferdi Tayfur'a en yakın isim olarak bilinen Şirin Gözalıcı soruları yanıtsız bırakmayı tercih etti.
Cenazede bile gerildiniz çünkü.
Mert nerede? Mert nerede?
Görülen yerde sorulacak bu soru.
Arkadaşlar lütfen gerçekten.
En azından hayır, bu konuyla alakalı bu kadar
Şuradan Ali abicim, şuradan gidelim.
Arkadaşlar.
İstanbul'daki gergin mevlitlerin dışında Ferdi Tayfur memleketi Adana ve yaşadığı Marmaris'te de okunan mevlitlerle anıldı.
Büyük üstada Ya Rabbi gani gani rahmetler eyle.
Ol Rahim Ol ilah, birdir ol bir ile.
Bu vesileyle Ferdi Tayfur'a bir kez daha Allah'tan rahmet ve tüm ailesine başsağlığı diliyoruz.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda gelecek.